Amsterdam'daki öğleden sonra, soğuk kanalların üzerinde kadife bir pelerin gibi yavaşça düştü. Fenerlerin ışıkları, gri kış gökyüzünü yansıtan karanlık sularda sallanıyor. Prinsengracht kanalının kenarındaki mütevazı bir evin içinde, erimiş balmumu kokusu eski kitapların dünyevi aromasıyla karıştı. Mişe masasında oturan Baruch de Spinoza, bir İbranice el yazmasının sarı sayfalarının üzerinden parmaklarını geçti. Derin ve sakin gözleri, sanki mürekkebin ötesinde bir şey arıyormuş gibi kelimelere sabitlendi. İncil'leri tekrar mı okuyorsun? Simon'un sesi sessizliği kırdı, merak ve şüphecilik karışımı ile yüklendi. Odaya her zaman olduğu gibi, elleri ceketin inceltilmiş kollarına yapışmıştı. Bu hikayeleri zaten yararlı efsaneler olarak attığımı düşündüm. Spinoza hemen bakmadı. Endeks parmağınız cevap vermeden önce kağıt üzerine bir çizgi çizdi, sakin. O atılmakla ilgili değil, Simon. Anlamakla ilgilidir. Bu anlatılarda teologların bile gördüğü katmanlar var. Katmanlar. Simon güldü, kendini ağırlığının altında değişen ahşap bir sandalyeye attı. Ha, İsa'nın Mesih olarak gizlenmiş bir filozof olduğunu söyleyecek olan hayaletler görüyorsun. Belki daha da ilginç bir şey, Spinoza kitabı yavaş bir jeste kapattı ve dirseklerini masada destekledi. Vaftiz. Vaftizci Yahya'nın Ürdün'de neden vaftiz ettiğini hiç merak ettiniz mi? Simon kollarını geçti, gülümseme kayboldu. Şimdi açıklama açık, bu bir arıtma ritüeliydi. Ya da en dramatik versiyonu tercih ederseniz, kutsal ruhun ona bir güvercin gibi indiği an. Arkadaşını izleyerek durakladı. Ama teoloji hakkında konuşmuyorsun, değil mi? Hayır, Spinoza başını salladı. Siyasetten bahsediyorum. Bir kahkaha Simon'dan kaçtı, kuru ve inanılmaz. Politika. İsa'nın vaftizinde. Şaka yapıyorsun. Sadece hayal et, diye eğildi Spinoza öne doğru eğildi, gözleri nadir bir yoğunlukla parladı. Çölde ağlayan bir başkası tarafından vaftiz edilen, Tanrı'nın krallığını vaaz eden bir adam, tövbe, çünkü cennetin krallığı yakın. Manevi bir mesaj değildi, Simon. Bu bir savaş ifadesiydi. Simon kaşlarını çattı. Karşı savaş. Roma'ya karşı. Tapınağa karşı. Judea'yı ezen tüm sisteme karşı. Spinoza kalktı ve sisin çatılara yayılmaya başladığı pencereye gitti. Vaftizci Yahya deli bir hermatik değildi.
Devrimci bir liderdi. Ve İsa, o tarafından vaftiz edildiğinde saflaştırma istemiyordu, bir dava alıyordu. Vaftizin siyasi bir eylem olduğunu mu söylüyorsun? Simon da kalktı, şimdi ilgisini çekti. Peki ya güvercin? Ve gökyüzünün sesi? Sembolizm, Spinoza onunla yüzleşmeye döndü. John su ile vaftiz etti, ancak daha büyük bir vaftizden bahsetti, ruhta vaftiz. Yani radikal bir dönüşüm. İsa, vaftiz edildiğinde bir ritüele boyun eğmiyordu. Bir isyanı birleştiriyordu. Ve kutsal yazılar göklerin açıldığını söylediğinde, ilahi bir metafor değildi, bu bir özgürlük vaadiydi. Simon, kırmızı, düşünceli sakalının üzerinde bir el koştu. Yani sence evangelistler bunu bilerek mi sakladılar? Saklanmadılar. Çarpık. Spinoza masaya döndü ve bu sefer Latin notlarıyla bir kaydırma. Romalılar devrimci bir Mesih'e tahammül etmeyeceklerdi. Sonra hikayeyi dönüştürdüler. İmparatorluğa meydan okuyan bir lider yerine, dünya çapında manevi, müstakil bir kurtarıcı yarattılar. Ama ipuçları orada, çizgiler arasında. Simon yaklaştı, arkadaşının omzuna baktı. Peki bu ipuçları ne olurdu? Sitenin kendisi, Spinoza, Ürdün Nehri'nin dağlar arasında serpildiği bir el haritasına işaret etti. John, Ürdün'de, Judea ve Perea arasındaki sınırda vaftiz etti. Stratejik bir yer. Şans eseri değildi. Herod ve Romalıların baskısından kaçmak isteyenler için bir buluşma noktasıydı. Ve İsa sulardan çıktığında, o sadece bir adam değil, o bir sembol. Vaftiz günahları yıkamak değildi. Bir lideri görevlendirecekti. Simon düşük ıslık çaldı. Öyleyse Hristiyanlığın bir direniş hareketi olarak doğduğunu mu söylüyorsun? Sadece Hristiyanlık değil, Spinoza parşömenini dikkatlice kapattı. Tüm büyük dinlerin iktidar mücadelesinde kökleri vardır. Musa Kızıldeniz'i mucize ile bölmedi, bölünmüş. Çünkü bir kaçışa öncülük ediyordum. Muhammed şans eseri bir mağarada hiçbir vahiy alamadı, Mekke'ye karşı kabileleri birleştirdiği için onları aldı. Ve İsa şans eseri vaftiz edilmedi. Bir isyan geleneğinin varisi olarak lekelendi. Simon sandalyesine, yüzünü ciddiye aldı. Peki neden daha önce kimse görmedi? Çünkü bir tanrıya ibadet etmek devrimciyi takip etmekten daha kolaydır, diye yanıtladı Spinoza düşük ses. İnsanlar mucizeleri sorumluluklara tercih ediyor. Uzak bir cennetin vaadini, şimdi ve şimdi adil bir dünya mücadelesine tercih ediyorlar.
Aralarında bir sessizlik durdu, sadece duvardaki bir sarkaç saatinin kene ile kırıldı. Simon arkadaşına hayranlık ve endişe karışımı ile baktı. Bunun hakkında yazacak mısın? Spinoza tereddüt etti. Parmakları kaz cezasının ucuyla oynadı. Bilmiyorum. Belirli gerçekleri ortaya çıkarma tehlikeleri var. Tehlikeler. Simon mizahsız güldü. Sen aforoz oldun Baruch. Size başka ne yapabilirsiniz? Sesimi kapatabilirler, diye yanıtladı Spinoza, bir mum alevine bakarak. Ama benim fikrim değil. Simon, tartışmanın faydası olmayacağını bilerek içini çekti. Spinoza Jordan Nehri gibiydi, yüzeyde sessiz ama derin ve öngörülemeyen zincirlerle. Ya yanlışsan? Sonunda sordu. Spinoza o öğleden sonra ilk kez gülümsedi. O zaman ilahi olanı anlamaya çalışan diğerleri gibi yanılacağım. Ama yalanı kucaklayarak neye vuracağının gerçeğini arayan hatalar yapmayı tercih ediyorum. Simon hayal kırıklığı ve hayranlık arasında başını salladı. Sen imkansızsın Spinoza. Hayır, diye yanıtladı makaleyi tekrar alarak. Ben sadece kutsal metinleri harita gibi okuyan bir adamım. Ve bu haritada, İsa'nın vaftizi bir varış noktası değildir. Silah çağrısıdır. Simon evi terk ettiğinde gece tamamen düşmüştü, sadece arkadaşının sözlerini değil, yakın zamanda onu terk etmeyecek bir huzursuzluğu da almıştı. Odanın içinde Spinoza masada kaldı, ceza şimdi kağıda kayıyor ve yüzyıllarca inanca meydan okuyan doğru mektuplar çiziyor. Ve yazdığı gibi, filozof, Ürdün suları gibi bu kelimelerin tarihin gidişatını değiştirme veya onlara dalmaya cesaret edenleri boğma gücünü taşıdığını biliyordu. Ertesi haftalar gergin bir sessizlikti. Spinoza el yazması üzerinde bir kuyumcunun titizliğiyle çalışırken, Simon, şüpheci olsa da, bunun sonuçlarını düşünmeyi bırakamadı. Bir geceye kadar, ikisi sadece ayın gümüş ışığıyla aydınlatılan Amsterdam'ın dar sokaklarını yürürken, Simon sessizliği kırdı. Ya haklıysan? Diye sordu, elleri kendini soğuktan korumak için ceplerine yapıştı. Bu neyi değiştiriyor? Spinoza durdu, yıldızların bir kanalın ayakta suyundaki yansımasını gözlemledi. Hiçbir şey ve her şey, dedi. Hiçbir şey, çünkü insanlar onlara uygun olana inanmaya devam edecekler. Her şey, çünkü eğer sadece bir insan inancın boyun eğme ile değil, kurtuluşla ilgili olduğunu anlarsa, o zaman İsa'nın vaftizi artık bir gizem değildir ve bir örnek olur. Simon kaşlarını çattı.
Din sadece bir araçmış gibi konuşuyorsun. Ve değil mi? Spinoza yürüyüşe devam etti, botlar nemli taşlarda sağır bir ses çıkardı. Araçlar oluşturabilir veya yok edebilir. Onları kimin tuttuğuna bağlı. Yani İsa'nın bir inşaatçı olduğunu mu düşünüyorsun? Spinoza gülümsedi, neredeyse algılanamaz bir şekilde. Sanırım olmaya çalıştı. Ancak erkekler onu rehber olarak takip eden bir idol yapmayı tercih ettiler. Simon cevap vermedi. Arkadaşın sözleri zihninde yankılandı, kurşun olarak ağır. Su üzerinde huzursuz ruhlar olarak dans ettiği Herengracht kanalındaki köprüye geldiler. Peki sen? Simon sonunda sordu. Ne inşa ediyorsun Spinoza? Filozof tekrar durdu, bu sefer köprü korkuluğuna yaslandı. Karanlık ve derin gözleri görünmez ufuk üzerine sabitlendi. Bir köprü, diye yanıtladı uzun bir sessizlikten sonra. Tanrı ve erkekler arasında değil, erkekler ve kendi nedenleri arasında. Çünkü sadece mucizelere ihtiyaç duymadığımızı anladığımızda, dogmalarda boğulmayı bırakacağız. Simon ona baktı ve ilk kez sadece arkadaşını değil, aynı zamanda bir zamanlar hereti, dahi, lanet olası adamı gördü. Ve onu korkuttuğunu, bu kelimelerin, bu fikirlerin, onların çok ötesinde hayatta kalacağını kesin bir şekilde biliyordum. El yazması rahibe yayınlandı. Ya da en azından Spinoza'nın gebe kalma şekli değil. Parçalar harflerle, öğrencilerle konuşmalarda, unutulmuş defterler tarafından dağılmış notlarda ortaya çıktı. Fakat onun özü, İsa'nın vaftizinin bir inanç eylemi değil, isyanın, verimli toprağa dikilmiş bir tohum olarak, doğru anı filizlemek için beklemişti. Yıllar sonra, Spinoza artık yaşayanlar arasında olmadığında, Leiden'deki genç bir teoloji öğrencisi, eski bir kitapçının rolleri arasında, marj ek açıklaması olan sarımsı bir sayfa, Ürdün günahları yıkamıyor. Tiranos'u boğuyor. Ve böylece, asla akmayı bırakmayan bir nehrin suları gibi, gerçek, ya da en az bir versiyonu, seyrini sürdürdü, sessiz, amansız, ebedi. Willem van der Meer adlı genç öğrenci kör bir adam değildi. Çocukluğundan bu yana, öngörü ve ilahi gazap hakkında şiddetli bir sesle vaaz veren babası Kalvinist papazın vaazlarını sorguladı. Willem, tahtalardaki çatlakları geçen güneş ışınlarında dans ettiği cemaat evinin tavanına gizlenmiş felsefe kitaplarını tercih etti.
Bu sarımsı sayfayı bulduğunda, bunun sadece bir tesadüf olmadığını biliyordum. Sanki kelimeler doğumundan onlarca yıl önce yazılmış gibiydi. "Bu nedir?" diye sordu kitapçıya. Zamanla bükülmüş bir adam, boya lekeli parmaklarla, kağıt karşısında felç olduğunu gördü. Willem tereddüt etti. Bu ayetlerin etkisini ortaya çıkarmak istemedim. Tehlikeli bir sır sakladığı için tabakayı ceket cebinde tuttu. Hiçbir şey. Sadece o merak. Yaşlı adam gülümsedi, sarımsı dişler gösterdi. Merak, sapkınlık için ilk adımdır, genç. Ama aynı zamanda gerçeğin ilk adımı. Durakladı, tel bardakları burnunun üzerinden ayarladı. Bu makalenin kim olduğunu biliyor musunuz? Willem başını salladı. Hayır. Ama öğrenmek istiyorum. Kitapçı, duvarların duymasından korkuyormuş gibi sesini indirdi. Dogmaların ötesinde düşünmeye cesaret eden bir adamdan olduğunu söylüyorlar. Sinagogdan atılan bir Yahudi, kiliselerden kovulan bir Hristiyan, üniversitelerden kovulan bir filozof. Ona lanet dediler. Dramatik durdu. Spinoza. İsim Willem'in zihninde bir çan olarak yankılandı. Elbette adamı duymuştu, kim duymamıştı. Ama her zaman mırıltılarda, uyarılar arasında. Bir ateist. Bir küfür. Tanrı'yı matematiksel bir denkleme indirgeyen bir adam. Neden bana bunu gösteriyorsun? Diye sordu Willem, şüpheli. Kitapçı omuz silkti. Çünkü hala korkutacağını bilen gözleriniz var. Ve çünkü er ya da geç, birisinin başladığı şeye devam etmesi gerekiyor. Willem, kağıt cebinde yanarak mağazadan ayrıldı. Leiden sokakları soğuk, nemli, kanal kokusu yeni işlenmiş ekmeğe karıştı. Babasının vaaz ettiği kilisenin önünde durana kadar amaçsızca yürüdü. Belfis'e, portaldaki taş haçına baktı. Sonra kağıdı aldı ve tekrar okudu. Ürdün günahları yıkamıyor. Tirannos'u boğuyor. Tehlikeli bir fikirdi. İmparatorlukları düşürebilecek bir fikir, yayıldı. Ama aynı zamanda hiçbir vaazın yapamayacağı şekilde mantıklı bir fikirdi. İsa, bir boyun eğme eyleminde vaftizci Yahya'nın önünde kendini kavurmamıştı. Bu sulara miras gibi girmişti. Belki de gerçek devrim kılıçlarla değil, jestlerle başlar. Willem kağıdı dikkatlice katladı ve tekrar tuttu. O gece, çatının altındaki sıkı odasında bir mum yaktı ve yazmaya başladı. Vaaz değil. Teolojik bir antlaşma değil. Ama bir mektup.
Duymak isteyen herkes için kendinize bir mektup. Vaftiz bir isyan eylemi olsaydı, diye yazdı, o zaman inanç diz çökmekle ilgili değil, eğer Tanrı doğa ise, Spinoza'nın dediği gibi, o zaman ilahi cennette değil, burada, yalanların ötesinde gören bu gözlerde, dünyayı olduğu gibi kabul etmeyi reddeden bu eller. O gece sözlerinin bir zamanlar Amsterdam'daki gizli bir yazıcının ellerine ulaşacağını bilmiyordu. Bu Lizbon'dan Varşova'ya kadar tabernas ve piyasalarda kopyalanacak, tercüme edilecek, fısıldayacaktı. Yüzyıllar sonra, Brezilya'daki bir üniversitede bir profesör onları bir öğrenci odasına atıfta bulunarak, hikaye sadece krallar ve generaller tarafından yapılmaz. Quintet sularının vaftizini sorgulamaya cesaret edenler tarafından yapılır. Ama o gece Willemse. O bir şeyi biliyordum, Spinoza'nın planladığı tohum sonunda toprak bulmuştu. Ve istemeden onun bahçıvan olmuştu. Yağmur, sanki gökyüzünün kendisi, bu konuşmamın safsızlıklarını yıkamak istiyormuş gibi, kanalın küçük evin pencerelerinde pürüzsüzdü. Willem ellerine baktı, hala titriyordu ve az önce duyduğu kelimelerin ağırlığını hissetti. Bir düşünce heykeli olarak hareketsiz olan Spinoza, ahşap ve hava arasında sıkışmış ruhlar olarak dans eden şöminenin alevlerini izledi. Sonuçlardan korkmuyor musun? Diye sordu Willem, sonunda sessizliği kırdı. Eğer söyledikleriniz doğruysa, eğer İsa'nın vaftiz ilahi bir eylem değilse, bir insan seçimi, dediğin gibi bir isyan, o zaman kilise sizi canlandırmayacak. Spinoza yavaşça döndü ve gözleri, gece gece gibi karanlık, genç adamın içine yerleşti. Korku, sahte tanrıları yükselttiğimiz ilk sunaktır, dedi havayı kesen bir sakinlikle. Eğer İsa sadece bir adam olsaydı, inandığım gibi, o zaman Ürdün'deki jesti boyun eğme değil, sessiz bir savaşın başlangıcıydı. Sadece seçilenlerin kutsallara dokunabileceği fikrine karşı bir savaş. Willem sert yutuldu. Kutsal suda ağlayan bir rahip dalışını ilk kez gördüğünü hatırladı, annesi dizlerinin üstünde haçı titreyen dudaklarla öptü. Peki ya insanların inancı? Israr etti. Bunu onlardan çıkarırsak, ne kaldı? Spinoza gülümsedi, nadir, neredeyse algılanamaz bir jest. Gerçek kalır. Ve gerçek, Willem, bir teselli değil, bu bir araç. İsa bu suları terk ettiğinde, uzak bir tanrı tarafından meshedilmemeli değil, ilahi olanın kalkmaya cesaret ettiğini göstermekti.
Vaftiz bir itaat mühürü değildi, bu bir çığlıktı, işte buradayım ve özgür olma izni istemeyeceğim. Kapıdaki bir gürültü onları şaşırttı. Fırıncının kızı Hendrika, ıslak bir şalla sarılmıştı, saçları yağmurla yüzüne yapıştırıldı. Mos olarak yeşil olan gözleri, diğerine atladı, korkuyordu. Askerler, diye fısıldadı nefes nefese. Mahallenin evlerini inceliyorlar. Onlar arıyorlar, tereddüt etti, sanki isim dilini yakıyormuş gibi yasak kitaplar için. Spinoza hareket etmedi. Bir an için gözlerini kapattı, sanki sadece duyabileceği bir şarkı duymuş gibi. Yani bugün, diye mırıldandı. Willem, kalbinin kaburgalarına karşı attığını hissetti. Hala açık olan masada, Spinoza'nın gizli sayfalara ve sayfalara yazdığı el yazması, kısmen, mucizelerin arkasına saklanan güç mekanizmasını söktü. Onu orada bulurlarsa, herkes kaybolurdu. Onu saklamamız gerekiyor, dedi Hendrika, zaten kitaplara doğru ilerliyor. Hayır, Spinoza onu bir jestle durdurdu. Gitmek için daha fazla zaman yok. Seçmek için sadece zaman var. Makaleyi aldı, dikkatli bir şekilde büktü ve Willem'e verdi. Bunu Amsterdam'daki yazıcıya götürün. Nerede biliyorsun? Ve eğer yapamazsan, gözleriniz genç adamınkini buldu yan. Ama bu kelimeleri silmelerine izin vermeyin. Peki sen? Willem paketi sanki lidermiş gibi tuttu. Kalacağım. Birinin dikkatini dağıtması gerekiyor. Hendrika Willem'in kolunu yakaladı. Hadi. Arka kanaldan. Henüz köprüyü engellemediler. Willem tereddüt etti, son kez Spinoza'ya baktı. Filozof zaten kapıya gidiyordu, dövülmüş ceketi zırh gibi ayarlıyordu. Git, dedi dönmeden. Tohumun büyümesi için bahçıvanın ihtiyacı yok. Toprak, yağmur ve onu hasat etmeye cesaret eden. Ve sonra, Willem ve Hendrika gece ortadan kayboldukça, Spinoza yaklaşan askerlerin kapısını açtı, yüz meşalelerin soğuk ışığıyla aydınlatıldı. Gözlerinde korku yoktu. Sadece bir durgunluk şöyle diyor, son olarak, oyun başlıyor.